Oho, Maşa ve Koca Ayı'nın evine geldik. Şimdi Deniz'le beraber. Nereden avlıyor oğlum? Maşa Koca Ayı'nın köpeği mi buradaymış? Allah Allah. Gel bakalım bir de içeriye bakalım neler varmış ya. Bir girelim bakalım bir. Gel oğlum gel. İdi suda. Gel oğlum. Bakalım teknede neler varmış burada ya. Bir bakalım. Oho. Burada bir tekne varmış. O tekneye binip şimdi Maşa Koca Ayı'nın evine gideceğiz biz hep beraber. Oho, malade. Herkes şovdayken biz buraya kaçtık kalabalık olmasın diye. Tabii ki. Değil mi oğlum? Oo, bu adam buraya gelmiş. Buraya gelirken yürüyüş. Çocuğun yürümüş olması gerekiyor. Yürümesi gerekiyor. Burada bekliyoruz.
Aa gel Gökhan.
Evet, açacaklar şimdi oğlum. Deniz çok sever Maşa ve Koca Ayı'yı. En sevdiği şeydir. Gel buraya gel oğlum. Buradan geçeceğiz.
Kanki ben sonunda geçemiyorum. Belki ondan dolayı.
Allah için.
Seni yerim ya. Bir de yerim ya.
Oho.
Neyse dün hakkını helal et.
Helal olsun vallahi ben
Burada da çok güzel bir mağaza var. Şuradaki tekneye bineceğiz şimdi. Gel oğlum, elimden tut bakalım.
Aynı aynı.
Gel.
Aynı kanka, hiçbir yere.
Elimden tut. Şimdi abi açacak bize burayı.
Karusel neyse o.
Abla şu peçete yazın aynısı değil mi?
Evet.
Chair bir, karusel iki.
Hmm.
Çıkarsan aynı öyle çıkaracaksın.
Tamam, geldik.
Yemekte şey, şey çıkardım. Dört çıkardım şeyi.
Bekleyelim oğlum. Kapının, kapının açılmasını beklemek lazım. Gel bakalım kucağıma şimdi biraz. Gel kucağıma. Hoppa. Şimdi bu tekneye binip gezi yapacağız Maşa Koca Ayı'da. Gene her zamanki gibi en öne bineriz. Çünkü Deniz her zaman en önünü sever. Tadam. Evet, bindik. O maladiyet oturdu Deniz buraya. Deniz. Oğlum. Bay bay yap. Bay bay yap babacığım. Yapmayacağım. Daha bay bayı da öğrenmedik galiba ya. Bu adam daha öğrenmemiş bay bayı ya. Burası da Maşa'nın evi. Oho, ve başladık. Hadi oturup izleyelim bakalım neler varmış, neler varmış buralarda. Oho, burası dünyanın en güzel yeri. Ve aynı zamanda bu konseptle yapılmış ilk yer. Tabii ki.
Aa Deniz bak, Maşa ve koca ayı. Koca ayı bize el sallıyor. Biz de ona sallayalım oğlum. Koca ayı bize el sallıyor. Bak oğlum. Aa, Maşa da buradaymış. Maşa da buradaymış. Ay koca ayı. Merhaba koca ayı. Привет, привет Maşa, привет. Merhaba. Bye bye. Bye bye yapıyor. Ay burada da tavşan varmış havuçlarıyla beraber. Oho, ne kadar güzel bir yer. Wow. Aman Allah'ım, ne kadar güzel karanlık bir yere geldik biz. Oho. Maşa Koca Ayı'nın mağarasıymış burası oğlum, sen biliyor musun? Aa. Merhaba Maşa, merhaba Koca Ayı. Aha. Wow. Merhaba Koca Ayı, seni çok seviyoruz. Aha, bakalım şimdi kapı açılınca ne çıkacak? Sürpriz. Ta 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 ta. Oho, burada kış gelmiş oğlum. Deniz, burada kış gelmiş. Bak bakalım. Wow. Wow. Aa, burada kim var? Maşa'ya bak. Wow. Wow. Allah Allah. Koca ayı nerede acaba ya? Burada koca ayının da olması lazım. Deniz. Koca ayı nerede oğlum? Bak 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 nereden çıkacak bak. Bak şimdi bak. Aa, tata. Tata. Oho, burada da bir kapı açıldı. Bakalım burası neresiymiş? Wow, burası da çok eğlenceli. Oho. Ya burayı biz çok sevdik. Her zaman gelelim biz buraya. Burası Antalya The Land of Legends Tema Parkı'nın içindeki Maşa ve Koca Ayı'nın bulunduğu ev. Burada çok güzel şeyler var. Aa, burada Maşa ve Koca Ayı'nın, Maşa ve Koca Ayı'nın, Koca Ayı'nın sevgilisi var. Oh, oh. Koca Ayı çok mutlu. Aa, Ay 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 ay, ne kadar da güzel bir yer. Hep buraya gelesi geliyor insanın. Oho ho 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 ho. Oho, burada da çok güzelmiş. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aa, Maşa ve Panda burada balık tutuyor. Oho. Acaba koca ayı nereye saklandı? Şimdi bakalım koca ayıyı bulabileceğiz mi? Oho. Merhaba Maşa, merhaba. Balık mı tutuyorsun? Merhaba koca ayı, merhaba koca ayı. Merhaba. Aha. Aa. Harika. Aa, aa, tavşanın evine geldik şimdi de. Allah'ım yarabbim, bu tavşan nereden çıktı ya? Bak bak neler yapıyor burada. Aa, üstüme iyilik sağlık. Aa, Maşa da buradaymış Deniz. Gördün mü Maşa'yı bak? Deniz Maşa'yı ve kocayı çok seviyor. Aa Deniz, burada reçel günü var galiba. Baksana reçel yapıyor. Aa, Maşa da kavanozun içine düşmüş her zamanki gibi. Çünkü çok yaramaz. Aman Allah'ım, çok şaşırdım. Aha. Gördün mü bak? Koca ayı, Maşa ve burada reçel yapıyorlar. Aa, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Çok sevdim ben burayı. Evet, burada da kaydırak var. Buradan kaydırakla kayıyorlar. Ohoho. Aman Allah'ım. Maşa'nın burada elbiseleri kuruyor. Evet. Burası da koca ayının evi. Aa! Koca ayı ve sevgilisi dans ediyor. Oho, kurtlar da burada.
Oho Maşa. Oo, burada sanırım Deniz. Burada galiba koca ayı kocaman bir tane balık yakalamış. Evet, burası da evi oğlum. Oho. Wow, burada da bir tane take a ride gidiyor. Wow, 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 wow. Aman Allah'ım. Burada da koca ayı ve Maşa var. Aha. Deniz, burada bay bay yapalım. Bak bak, bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay yapalım. Bak bak. Cheese yapıyor. Bay bay. Bak bay bay. Oho, üçkağıtçı dolandırıcı maymunlar da buradaymış. Aa, bunlar hep kandırmaya çalışıyor oğlum Maşa ile koca ayıyı. Sen biliyor musun? Sakın bunlara inanma. Bunlar üç maymun. Görmedim, duymadım, bilmiyorumcular bunlar oğlum. Hiçbir zaman güvenme oğlum bunlara, tamam mı? Al oğlum. Aha. Oho. Çok güzel, çok güzel. Vallahi ne kadar güzel bir yermiş. İyi ki buraya gelmişiz. Ohoho. Şimdi bakalım nereye gideceğiz? Sürprizlere devam. Evet. Oho, burada Maşa'nın oyuncakları, yatak odası varmış. Hadi gel bakalım şimdi adamım. Gel bakalım. Oo, oo, tamam, dur lan, gel lan. Hoppa, hop, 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 hop. Bakalım çıkalım buradan. Ne varmış buralarda? Merhabalar. Nasılsınız? Burada da bir tane Maşa'nın kocası. Bay bay, görüşürüz. Oho Deniz. Oh, oradan kendimizi kurtardık Deniz. Bak burada da keçi var, keçi keçi. Maşa ve koca ayının evini gezmeye devam ediyoruz şimdi. Burada da oho maymuncukların arabaları var. Hadi bakalım şimdi bir de. Merhaba.
Aya Nerede?
Ee, şeye mi gireceksiniz? Tekne turu mu?
Yok, ma masa. Masa bir çay.
Şov mu izleyeceksiniz?
Tavuk.
Şov bu tarafta. Şurada bakın, bu öbür tarafta.
Oradan bura dediler ama.
Ya şov şöyle, e, burada gezi teknesi var. Maşa'nın evini geziyorsunuz.
Hmm.
Evet. Şov orada.
Oh, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, gel bakalım. Şimdi koca ayının evine bakalım. Ho ho ho, koca ayının evini siz daha önce görmemişsinizdir. Gel Deniz. Koca ayının evine bakalım. Oh, Deniz gelmiyor, biz gezelim en iyisi. Bakalım burada ne varmış. Yaramazlık evi burası galiba. Oho, burada yaramazlıklar yapılıyor. Oho. Çok güzel bir evmiş burası. Maşa ve Koca Ayı'nın. Burada da televizyonu var. Buzdolabı da burada. Oho ho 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 ho. Evet, gerçekten harika bir eğlenceli yer burası gerçekten. Burası da böyle çalışıyor. Evet. Oho. Harika bir oyuncak. Burada da Maşa'nın televizyonu var. Oh, burada dokunmatik böyle basıyoruz buna. Puf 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 patlıyor. Evet. Burada da oyun yeri. Şimdi de Maşa ve Koca Ayı'nın banyosunun olduğu yere gidiyoruz. Oho, burada duş alma yeri varmış. Duş alma yeri varmış. Oho ho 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 ho. Burası da çok güzel. Burası da çok güzel. Burada da duş alıyormuş ayılar. Oho ho. Bak düşecek şimdi. Deniz gel buraya oğlum. Düş. Evet, burası Maşa Koca Ayı'nın evi oğlum. Ay as niyet o. Niyet o. Bak duş burada al. Evet. Annesi sen bizi çek şimdi, biz duş alacağız, tamam mı?
Tamam.
Deniz gel gel. Deniz. Maşa Koca Ayı'nın evinde duş alıyoruz. Evet. İşte böyle. Şimdi Sino. Sino.